Dişil enerjiyi uyandıran induction meditasyon. Hadi bakalım. Uzan, gözlerini kapat ve kendini bana bırak. Dünyasal dertlerini koy bir fanusun içine, kilitle ve bırak şimdilik kalsın öylece. Derin bir nefes al. Ve bu nefes bırak içindeki tüm ışığı alanına yaymaya başlasın. Göz kapakların kapattığın andan itibaren birbirine değdiği anda zaten rahatlamaya başladı ve göz kapakların gitgide ağırlaşıyor. Derin bir gevşeklik hissi gözlerinden içine doğru akmaya başlıyor. Nefes alıp vermeye devam ediyorsun. Her nefeste bedenin rahatlıyor, tatlı bir gevşeklik hissi bütün bedenine yayılmaya başlıyor. Ayaklarına odaklan. Ayaklarındaki tüm kasların, tüm sinirlerin rahatlamaya başladığını hisset. Sanki bedeninde tonlarca ağırlık var da çözülüyor gibi. Ayakların gevşiyor. Ayak bileklerin, bacakların gevşiyor. Karnın yumuşuyor ve rahatlıyor. Göğsün sakinleşiyor. Omuzların yumuşuyor. Başın sessiz, sakin ve rahat. Yüz kasların birer birer gevşemeye başlıyor. Şimdi bedenini saran yumuşak, tatlı bir sıcaklık hissi fark etmeye başlıyorsun. Bu sıcaklık dişil enerjinin kadim hafızası. Yıllardır içinde bekliyor şefkatle açılmak için. Hisset. Nefesin sakinleşiyor, derinleşiyor. Ve içinden sessiz bir niyet geçiriyorsun. Dişil enerjimi sevgiyle uyandırıyorum. Ve bunu söylediğin anda başının tepesinde ay ışığı gibi saf gümüş bir parıltı beliriyor. Bu ışık yavaşça aşağıya doğru inmeye başlıyor. Alnına dokunuyor, şakaklarını sakinleştiriyor.
Kulaklarını ve boğazını yumuşatıyor. Ve kalp merkezinde duruyor. Bu ay ışığı şimdi kalbine doğru inmeye başlıyor. Kalbindeki tüm kasılmaları çözüyor, tüm kalp kırıklıklarını temizliyor ve tüm yükleri nefes nefes eritiyor. Hisset. Ve kalbinin tam ortasında sanki yıllardır bekleyen bir çiçek, bir lotus açmaya başlıyor. Her nefeste lotus bir yaprak daha açılıyor. Ve bu lotus dişil enerjinin sembolü olan pembe gümüş bir ışık yayıyor. Bu ışık bedeninin her yerine nefes nefes yayılıyor. Yumuşak, nazik bir frekans alanına yayılıyor. Kalbini genişletiyor, alanını büyütüyor, manyetik dişil enerjini aktive ediyor. Kalp merkezinden yayılan bu pembe gümüş ışık şimdi tüm bedenine doğru genişlemeye başlıyor. Sanki halka halka yayılıyor, genişliyor. Ve tam bu anda sakral çakranda, yani göbek altında rahim merkezinde bir spiral dönmeye başlıyor. Bu spiral enerjinin yaşam gücü. Saat yönünde dönüyor, dönüyor, dönüyor ve her dönüşte seni güçlendiriyor. Şimdi bu parlak spiral döne döne kalbine doğru yükselmeye başlıyor. Kalple birleştiğinde ise pembe turuncu bir ışık patlaması oluyor. Bu dişil enerjinin iki kaynağının birleşmesi. Ve şimdi bu dişil enerji bütün bedenine yayılıyor. Her bir hücrene doğru. Sanki uzun süredir beklediğin bir enerji eve geri dönüyor gibi. Dişil enerjin uyandıkça zihnin sakinleşiyor, kalbin yumuşuyor, sezgilerin açılıyor ve iç sesin berraklaşıyor.
Kalbini hisset. Tam bu anda kalp alanında, kalbinin merkezinde bir küre oluşuyor. Hangi renk olduğunu görebilirsin. Herkese farklı renkte görünür. Ve bu küre yavaşça genişliyor, çevrene ışık saçıyor. Tüm enerjin akışkanlaşıyor. Hisset, hisset, hisset. Bırak bu enerji alanında yayılsın, izin ver kendine. Ve arkadan ilahi bir enerji hissediyorsun. İlahi kadim bir enerji. Hathor'un ışığı seni sarıyor. Bir anne sevgisi gibi. Sıcak, güvenli ve yumuşacık. Hathor'un ışığını hisset. Hathor'un enerjisini hisset. Kim olduğunu bilmene gerek yok. Sadece o ışığı, o sıcaklığı, o sevgiyi hissetmen yeterli. Artık dişil enerjinin şefkat, sezgi, akış ve manyetik boyutu tamamen aktif oluyor. Venüs'ün ışığı da alanında parlamaya başlıyor. Her nefeste Venüs'ün sembolü ışığını yayıyor. Her nefeste alanını büyütüyor. Her nefeste seni daha yumuşak, daha güçlü, yaratıcı bir enerjiye taşıyor. Ve göz kapaklarının ardında gül yapraklarının titreşimini hisset. Gülün frekansı alanında titreşiyor. Gözlerinden burnuna doğru kokusu yayılıyor. Bu frekans dişil şefkatin, yüksek sevginin ve teslimiyetin enerjisidir. Sadece hisset.
Ve tüm bu enerjiler alanında birleşiyor. Ayın gümüş berraklığı, pembe gümüş kalp lotusu, Venüs'ün manyetik frekansı, spiralin yaşam gücü, Hathor'un kadim şifa ışığı ve gülün titreşimi. Hepsi tek bir yerde birleşiyor, kalbinde. Hisset, hisset, hisset. Hepsi tek bir yerde birleşiyor, senin o güzel kalbinde. Ve birleşirken sana fısıldıyorlar. Sen ilahi dişilsin. Sen akışsın. Sen yaratansın. Sevgi senin özündür. Nefes al ve bu ilahi titreşim tüm bedenine yerleşsin. Nefes ver ve tüm bedenindeki titreşimi hisset. Alanına yayıldığını hisset. Artık dişil enerji alanında aktif. Hisset, hisset, hisset. Nefes aldıkça kalbin açılıyor. Nefes verdikçe eski yaralar, seni üzen kıran her şey yumuşak ve nazikçe alanından akıp gidiyor. Sadece hisset, sadece izin ver. Tüm ilahi dişil enerjiye teşekkür ediyoruz. Ve kendini hazır hissettiğinde gözlerini yavaşça açabilirsin ama bu enerji gün boyunca seninle akmaya devam edecek. Sevgiyle, ışıkla. Şifa olsun.